Gold teeth and a curse for this town were all in my mouth. Only I don't know how they got out, dear. Turn me back into the bed I was when we met. I was happier then with no mindset. And if you took to me like a girl takes to the wind, well, I'd have jumped from my trees and I'd have danced like the king of the I S Os, and the rest of our lives would have fared well. New slang when you notice the stripes, the dirt in your fries.
Herkese yeniden merhaba. Tekrar buradayım. Videoyu T bir ile açtım. Yani Yeşil'in ilki dedesi, atası. bin dokuz yüz elli yılında başlıyor üretimleri. Arkadaşım Utku'nun aracı. Çok sağ olsun. Tekrar teşekkür ediyorum Utku. Sayende o güzel videoyu ekledim. Yeşil'de bayağı bir revizyon yapacağım bundan sonra. Yapmadan önce içini sizinle paylaşayım istedim. Değişimleri görün istedim. Umarım keyifli zaman geçirirsiniz videoyu izlerken. İzlediğiniz için, burada olduğunuz için hepinize tekrar teşekkürler. Videonun bitiminde de bir sürpriz var. Görüşmek üzere. İçini tanıtacağım, dışını tanıtacağım. Dışında çok tanıtacak bir şey yok zaten, aslında göstermiştim ama bu da kerata, bunu da tanıtayım. Galiba hiç YouTube'a koymamıştım. Büyük vardı ama büyük kayboldu, bu geldi. Değil mi? O zaman nereden başlayalım? Öne geldiğimize göre önden başlayalım. Şoför tarafından. İç taraf böyle. Benim bu dağınıklığım vardır. Ortası bende pek olmuyor. Bazen çok dağınık oluyorum, bazen tam tersi. Birkaç video eklerim hatta bulabilirsem geçmişten.
Hope it's right when you die, old and bony. Dawn breaks like a bolt Through the hall, never should have called, but my head's to the wall and unlocked.
Artık vazgeçilmezimiz galiba. Koltukta böyle bunun boyunu ayarlayabiliyorsunuz aşağıya yukarıya. Ön tarafta teybimiz var. İşte buralar klasik. Sonracığıma. Yeşil sizinse dikkat etmeniz gereken iki önemli şey var. Aslında bir tane var. Hararet göstergesi. Eski model arabalarda bakmanız gereken tek şey bu. Yol ve hararet göstergesi. Başka hiçbir şeye dikkat etmenize gerek yok. Şu kısımlar havalandırma. Burası teybim, güzel bir teybim var. Bu değişecek. Aa, D C akımda bile gör-, görüntülü gidip geliyor. İlginç. Bu değişecek tamamen. Zaten değişecek olduğu için önce bir çekmek istedim size. Tanıtmak istedim yeşili. Ön tarafımız böyle. Herhalde üç yıldır bunu ikinci açışım falandır. Şurada ayna var mıydı? Yokmuş. Temizliğim için hayransınız biliyorum. üç yılda iki defa yıkadım galiba ben yeşili. Buradan arkaya geçiş var. Şu anda geçiliyor ama şu an pek geçiş gibi değil. Buraya dair de yapmak istediklerim var zaten. Ortaya ayıran bir perde var. Burada raylı. Tamamen kapatabiliyorsunuz. O zaman hadi arkaya geçelim. Ha, şunlar çok önemli. Klimayı ben normalde sevmiyorum. Kelebek cam. İnanılmaz yani, anlatamam. Normal bir klima gibi. Hey, şu camı açıp dışarıya kolunuzu attınız mı? Dünyanın en keyifli insanı sizsiniz. Koltuğun bu arada ileri geriye hareket ediyor. Arkası yatıyor. seksen altı model bir araba için müthiş yani, otuz beş, otuz beş otuz dört yaşında bir araba için. Dediğim gibi kelebek camlar süper. Hadi arkaya geçelim o zaman. Biraz önce söylemeyi unuttum. İki tane, iki tane camımız var. Burada bir tane daha var. Eğer klasik bir otomobiliniz varsa parça bulmak çok zor. Mesela bu sürgülü camı ben üç yıl sonunda ulaşabildim ve gördüğünüz gibi, yani bilmiyorsunuz ama orijinal değil bu. Ama orijinali gibi sağ olsun yavaş yavaş insanlar üretmeye başladı. Türkiye'de de. Değil mi Kerata?
Geçelim içeriye. Şunu çok seviyorum ben. Bu arada bunu da seviyorum. Şu dokunma hissi, burası tamamen metal. Şu duygu. Yani ben çok seviyorum ve kapanma. İşte iç kısım böyle. Şuradan başlayalım ama. Bunun üç tane işlevi var. Biri çöp. Birisi bu. Birazdan göstereceğim. Üçüncü işlevini de sonra ayrı bir videoda anlatacağım. Çok temel bir işlev. Perdemizi arkaya atalım. Bu benim herhalde bir günde falan yaptığım, öylesine yaptığım, yaptığım bir mutfak standı diyeyim. Müziğim var ama e, teliften ceza yemek falan o durumlar olmasın diye kapattım. Onu da göstereyim. Bluetooth, burada hoparlörüm var. Burada müziği kapatıp burada olanları size anlatayım madem öyle. Ama kamerayı sabit bir açıya getireceğim. Bir saniye. Bu kısımda olanları anlatayım. Karabinalarım, her şeyi takabiliyorum. İşte müziğim dediğim gibi. Bunun da işlevini daha sonra anlatacağım. Bu da çok hayati bir işlem görüyor. Bu kafa lambam. Bütün kamp karavancılarda olması gereken şey. Bu Decathlon'dan bayağı iyi, bu tavsiye ederim. Hem böyle ışık veriyor hem böyle gördüğünüz gibi. Akşam olsaydı ışığının gücünü çok iyi anlardınız. İnanılmaz güçlü. U S B'den şarjı var. Böyle dönerek kapanıyor. Su da geçirmiyor. Dışarıda kullanım için süper. Hatta biraz burada eğlenceli bir ışık açayım. Bunu daha hiç <laughs> kullanmadım. Bisikletten gelen lambalardan. Biraz pavyon time yapayım size. Ama dediğim gibi bunları <laughs> sevdiğim için, kullandığım için değil, öyle duruyorlar burada. Şunlar çok pratik. Migros'tan aşırı tavsiye ederim. Aşağı çektiğinizde açılıyorlar. Yukarı çektiğinizde kapanıyorlar. Gördüğünüz gibi üç tane üç A pille çalışıyor. Buradakiler bu kadar. Işıklarımız devam ederken mutfağa ineyim tekrar. Burası açılıp kapanıyor. Burada yanında aslında e, malzemelerim var. Şu gördüğünüz altındaki. Bunları yanına koyuyorum. Birini buraya, birini buraya. Sadece kir değil, şu yukarı temizlenir ama şunlar gördüğünüz gibi bir yangın tecrübem. Camdan değil plastikten bir aynam vardı. O burada duruyordu. Düşmüş üzerine. Ama ben yakınındaydım zaten. Yeşilde bende bir sorunumuz yok.
Şimdi alta gelelim. Burada eşyalarım var. Şu, e, bunu aşırı tavsiye ederim. İleride anlatırım diye tahmin ediyorum. Mutfak eşyalarım. Tüpüm. Tüp için böyle bir dedantöre ihtiyacınız var. Piknik tüpünü böyle bir şeyle, yani piknik tüpünü kullanıyorsanız ya basıncını azaltıyordu ya da yükseltiyordu. Unuttum onu. Sadece bu kadar. Çekiyorsunuz. İşte bu kadar. iki yüz beş santime yüz altmış beş santim bir yatak oluyor burası. İçerisi de bu şekilde. Boydan boya bir yatak oluyor. iki yüz beşe yüz altmış beş. Şu arkanın süngeri var. Şu an yok dediğim gibi değişikliklerden dolayı. Altını göstereyim şimdi. İki kez yapıyorsunuz. Sonra koltuğu eski haline getiriyorsunuz. Çok güzel bir depolama alanı. Bura üzerinde de çalışmalar yapacağım. Akü vesaire, onları buraya almayı düşünüyorum. Şimdi isterseniz arka motoru göstereyim size. Ee, alternatörümüz burada. Marş dinamosu şu arkada. Biliyorum pırıl pırıl temizlense aslında bayağı düzenlenir ama akümüz burada. İşte suyumuzu buradan dolduruyoruz. Mavi kapaklı yer. T üç sahiplerinin hepsi bunu biliyordur zaten. Ayrıntılı bir şekilde ama paylaşmak istedim. İşte böyle. İçeride unuttuğum birkaç ayrıntı var. Onları anlatayım. Perdelerim. Ee, perdelerim tamamen kapatabiliyor ama perdelerimde de bir değişiklik yapacağım. Buraya farklı bir şey yapmayı düşünüyorum. Onun için sökmüştüm. Burada böyle bir havalandırmam var. Açık halini de göstereyim size. Şu an oraya sabit. Aa, açıldı. Böyle bir şey. Yukarısı hem içeri hem dışarı havalandırmayı verebiliyor. Ama dediğim gibi farklı bir şey yapacağım için bunu değiştirmeyi düşünüyorum. Perdelerim böyle. Ve bu sistemi aşırı tavsiye ediyorum. Hatta evden bence daha pratik. Çünkü bu kadar basit. Sadece çekiyorsunuz istediğiniz kadar. Ama evde böyle bir şans yok. Tutarsınız gelir biliyorsunuz. Ve değiştirmesi bu kadar pratik. Buradan Sadece asılacak bir yerinizin olması lazım ve istediğiniz şekilde her zaman duruyor. İster bir tane alın, yavaş çekerseniz birkaç tane. Bütün arabalara, evlere tavsiyemdir. Burada böyle bir mekanizma yaptım. Tamamen emniyet kemerinin alanından geliyor. Bu inanılmaz güçlü. Bayağı denedim. Hiçbir sorun yok. Buna işte hamağınızı asabilirsiniz. Herhangi bir şeyi asabilirsiniz.